Yani Belçika'nın, bakın Fransa, Almanya'da demiyorum. Bu Avrupa Birliği'nin temeli de Fransa ile Avrupa, e, Almanya'nın sürekli Avrupa Savaşı'na meydan vermeleri en sonunda biz dostluk yapalım, bu savaş bitsin. O, onlarda da bir takım sorunlar var ama onun dışındaki ülkelerde sınırlarında bir sorun yok. Komşularıyla bir sorun yok. Sorun yok. Hiçbir zaman yok. Şu anda da Avrupa Birliği içerisinde hepsi bir noktada kendilerini kardeş kabul ediyorlar. Ama Türkiye Cumhuriyeti için aynı şey geçerli değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş senedi olan Lozan'ın altında bugün en büyük devlet konumunda olan A B D'nin imzası yok. Yani A B D sizin sınırlarınızı tanımıyor. Sizin komşularınız aleyhinize kışkırtılıyor. Veya sizin yanlış politikalar sonucu yönlendirilmenizle komşularınıza düşman hale getiriliyorsunuz. Ve sonuçta da e, siz bu, bu coğrafyada yaşamak için mutlaka güçlü Türk Silahlı Kuvvetlerine, güçlü silahlı kuvvetlerinize ihtiyacınız var. Bunu ortadan kaldırdığınız an emin olun ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu coğrafyada yaşaması mümkün değil. Bu coğrafyada sadece açık halkın tabiriyle silah gücüyle, dipçik gücüyle yaşayabilirsin. Başka hiçbir güç geçerli değil. Silah, dipçik. Mesela Doğu Anadolu'da e, erkek evlat çokluğu vardır. Erkek evladı çok severler. Niçin? Erkek evlat sayısı o ailenin gücünü temsil eder. Çünkü eline sopa alacak, eline taş alacak, yumruk atacak insanı temsil eder. O aileler erkek evlat sayılarıyla güçlü olurlar. Buradan lütfen beni dinleyenler bunu bir akıllarından geçirsinler. Öyle mi değil mi?
Evet.
Batı'da olanlar için de, yani batıya gelen Doğu, Güneydoğulu kardeşlerimiz için de geçerli. Onlar da ne kadar fazla erkek evlat olursa o kadar mahallede, o kadar o yörede güçlü olurlar. Çünkü on tane oğlu var, on tane baba yiğit insan var, on tane kavgaya girdiğinde elinde sopa tutan insan var. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaşaması için de evet elinde silah tutan Mehmetçik sayısının fazla olması lazım. Ve eskiden, eskiden
Ama işte hep savaş motivasyonlu bir yaklaşım.
ama burada ya bakın siz barışı da tesis etmeniz için güçlü olmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri dünyanın dört bir köşesine barış götürüyor, demokrasi getiriyor. Ne ile götürüyor efendim? O altıncı filosuyla getiriyor. Deniz aşırı e, o uçak gemileriyle, silahla, gücüyle bununla götürüyor.
Tankıyla, tankıyla, tüfeğiyle, filolarıyla.
Yani filolarla, parayla götürmüyor. Önce oraya e, silahlı gücünü gönderiyor. Savaş gemi, uçak gemisini gönderiyor. Jetlerini gönderiyor. Ondan sonra diyor ki ben buraya demokrasi getiriyorum. Demek ki ha o güç yanlış devletlerin elinde ama bu güç Türkiye, Türk'ün elinde olduğu zaman Türk altı yüz yıl dünyaya adalet, adalet, hukuk, nizam, kardeşlik getirdiği gibi bundan sonra da getirir. Onun için bizim bu coğrafyada barışı, kardeşliği tesis etmemiz için mutlaka güçlü silahlı kuvvetlerimizin olması lazım. Bedelliyle ba- başlayan, efendim bedeliyle başlayıp vicdanı redle devamın sonucu silahlı kuvvetlerin tasfiyesi demektir.
Bu bedelli askerlik vicdan
İtibar tasfiyesi demektir.
itibarsızlaştırma süreci diyorsunuz. Bu bedelli askerlik <coughs> insan onuruna aykırı değil mi? Yani insan haklarına aykırı değil mi? Yani bedelli askerlik.
Bedelli askerlik. Ya eşitliğe aykırı.
Yani parası olmayana, parası olmayana zorla askerlik yaptırıyorsunuz.
Evet, her şeye aykırı. Evet.
Parası olan parayı basıp askerlik yapmıyor.
Bas parayı gitme. Yani e,
Yani bu temel ilkeyi nasıl göz ardı edip bedelli denilebiliyor?
e, maalesef yani üzüntü verici. Burada baktığınız zaman e, hem bedelli de hem e, şeyde efendim vicdan redde az evvel e, Dersim olaylarında, Tunceli olaylarında eleştirdiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi ana muhalefet partisinde burada görmek üzüntü verici. Ana muhalefet partisi de.
Evet ama şu anda tabii hükümetin bir e, projesi şey, bedelli de destek destek veriyor.
Evet, e, evet hükümet ama e, ana muhalefet partisi de bu konuda destek veriyor. Her ikisine de veriyor.
Buna en çok karşı çıkanlardan sizi, ben bunu e, siz birisi, ben bunu Hasan Zerek'ten önce, sizden önce Namık Kemal Zeybek'ten duydum. Bu ne biçim sol parti ya diyordu Cumhuriyet Halk Partisi için Denizli Kongresi'nde.
Evet.
Denizli İl Kongresi'nde Namık Kemal Zeybek. Böyle sol parti mi olur ya diyordu, iktidar bedelli getirmeye çalışıyor diyordu, zengin çocukları askerlik yapmasın diye.
Zengin çocukları koru, koruyacak.
Sol, sol da ona destek veriyor diyordu.
E, maalesef.
O konuşmada Namık Kemal Zeybek, Demokrat Parti Genel Başkanı Namık Kemal Zeybek çok orijinal ve çok sert bir açıklama yaptı, sert bir çıkış yaptı. Zorunlu askerlik kaldırılmalıdır diye. Bir de işin böyle bir yönü var.
<laughs> Bakın şimdi zorunlu askerlik zaten bu işin hedefi, yani bedelliyle başlayıp da az evvel söylediğim vicdanı redle devam edenin, etmenin sonucu askerliği zorunlu olmaktan çıkarmak.
Evet, şimdi siz ben buna karşı çıkacağınızı biliyorum.
Çıkarmak. Bu da bir Batı projesi.
Siz, siz buna karşı çıkacağınızı biliyorum ama Namık Kemal Zeybek de şimdi sizin siyasal görüşünüz olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakın, hayatının yak, hayatı yakın bir insan.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum. Bana biraz mantıklı geldi şöyle. Kaç, yüzde kaç mantıklı geldiğini söylemeyeceğim.
Evet.
<laughs> Ama biraz mantıklı geldi. Hep asker milletiz, asker milletiz diyoruz diyor Namık Kemal Zeybek.
Evet.
Ya arkadaş diyor, sanatçı millette oluruz diyor, alim millette oluruz diyor, e asker millette oluruz. O zaman askerlik profesyonelce yapılmalıdır diyor.
Şimdi bakın, asker millet olmak demek, asker millet olmak demek bizim sanatkar millet olmamız, bilim, bilim milleti olmamız çelişkili hiçbir zaman değil.
Bu bölümü mantıklı geldi biraz. İle çelişkili değil. Evet.
Bakın hiçbir zaman değil. Şimdi en
Asker sanatçılar ve asker bilim adamları da çıkmıştır.
dolu.
Evet.
Ben kısaca mesela aklıma şu ana gelen, geleni söyleyeyim. Şu birkaç yılı çıkartırsak eskiden Anadolu'da askerliğini yapmamış delikanlıya kız vermezlerdi.
Anneler oğullarına sevdikleri kızı almak için askerliğe git, hayırlısıyla askerliğini yap gel, ondan sonra göğsümüzü gere gere sevdiğin kızı istemeye gidelim derlerdi. Öyleydi. Ve hele hele otuz yaşına gelmiş, otuz beş yaşına gelmiş, askerlikten kaçmış, aleni kaçmış kişiye kız vermezlerdi. O kişi toplum içerisinde saygınlığı olmayan, sevilmeyen, eleştirilen bir insan idi. Ama bugün, bugün bakın ne durumlara getiriyorlar bizi. Bütün hedef, bakın emin olun bütün hedef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tasfiyesi. Nihai hedef bu. Çünkü biz bu coğrafyada güçlü silahlı kuvvetlerimiz sayesinde yaşıyoruz. Bunu tasfiye edip sulandırmak, profesyonel hale getirmek, yani paralı asker, bugün paralar az geldi ya zam verirsin ya da silahı bırakırız. Ama şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri yapısı veya Türk insanın askerlik anlayışı o değil. Askerlik anlayışını vatan görevi, vatan görevi diyor. Ben vatanım için yapıyorum. Şimdi vatanı için cephede vuruşanla para için vuruşan kişinin aynı kategoride algılayamayız. Öbürü paralı bu işi yapıyor, öbürü vatan için yapıyor. Paralı olan mesaim de olsun kaçayım der ama vatan için yapan kanının son damlasına kadar yapar ve askerlikte bizim dinimizde de peygamber ocağı şeklinde kutsal bir hale getirilmiştir.
Ordu.
Ordu evet, peygamber ocağı diye denmiştir. Şimdi bu ocağı sulandırmanın, bu saygın kurumu yıpratmanın sadece ve sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin düşmanlarını sevindirir. Düşmanlarını sevindirir. Bunlar tartışılırken Amerika'daki silahlı kuvvetler paralıdır, mecburidir, değildir, odur budur. Bunun sayısını niye hiç kimse tartışmaz? Veya onun elindeki güç niye tartışılmaz? Yani bu kadar gücü ne yapacaksın? Senin dünyayla ne işin var?
Sonra orası Amerika,
Senin coğrafyan belli, devlet sınırların belli.
burası Türkiye.
Oralarda olacağına Uzak Doğu'da işin ne? Orta Doğu'da işin ne? Efendim Hint, Hint Denizi'nde işin ne diye niye sormak kimsenin aklına gelmez de hep dönüp dönüp Türk Silahlı Kuvvetleri üzerine gelir. Türk Silahlı Kuvvetleri sadece vatanını savunmak üzere yapılanmış, bir teşkilatlanmış, onurlu bir askeri birliktelik bakın. Sadece vatanını. Ama öbür tarafta dünya hegemonyasını, dünyayı ele geçirmek üzere her tarafta at koşturan devletin Emperyal devletin, emperyalist devletin askerine kimse bir şey söylemez. Silahına kimse bir şey söylemez. Gemisine kimse bir şey söylemez. Atom silahına kimse bir şey söylemez. Efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütçesi, silahlanma fazlaymış, bu kadar olur muymuş? Önce bir dışarıya bakın. Hemen yanınızdaki Yunanistan'a bakın. Hemen dibinizdeki İsrail'e bakın. Ondan sonra konuşun. Hemen Ermenistan'a bakın, bir avuç kadar. Silahlı kuvvetlerine harcadığı paraya bakın. Silahlara harcadığı paraya bakın. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni eleştirin. Yazıktır, günahtır. Bu millete, bu devlete cidden günah yapıyorlar. Cidden yazık yapıyorlar.
Bu söyledikleriniz üzerine bir iki soru çıktı yine ama programımızın ikinci bölümünde ben onları sorayım size.
Peki efendim.
Sevgili izleyiciler, on dokuz yıldır sizin sesiniz, kulağınız ve sözcünüz olmanın onurunu yaşayan ve yayıncılıkta yirminci yılına giden Sky ekranda İzmir'in ışıklı penceresinde bizi izlemeye devam ederseniz az sonra yine birlikte olacağız efendim.